Bugün arkadaşlar Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Clash of Clans'a geri dönüş. Bugün arkadaşlar size kupa kasma yöntemini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, hani mesela buranın şeyi dışarıda ya. Şey adı neydi ya? Şey değil. Belediye binası, işte köy binası, ne fark ediyorsa artık. Çünkü ben en son baktığımda öyleydi. Dışarıda olan yerlere koyuyorsunuz istediğiniz birliği, ama hani böyle direkt savunmalara giden şey yerlere değil. Yani dev mesela, onlar falan değil. Mesela büyücü. Bu köy full alayım ben. Mesela büyücü. Mesela ne? Mesela okçu. Mesela barbar. Mesela benimki gibi goblin. Ben goblinler hızlı vuruyor ve güçlü vuruyor diye bunu goblini de seçiyorum. Abi hadi ya. Bahan burada. Ne? What the fuck? Arkadaşlar bu OKMT diye bir klan kurdum. Bir dakika, ben 2 dakika bir şeye bakacağım. Yani ad değiştirilmiyor. Arkadaşlar OKMT diye klan kurdum. Klana gelirseniz sevinirim. OKMT dedim. OKMT'ciler. Yani benim işte takipçilerim olsun. Yani işte YouTube'dan takip edenlerim. İşte öyle şeyler falan olsun. Arkadaşlarım falan filan. Onlar katılsın diye yaptım. Siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. 200 kupaya geçiyorsanız. Oh, durum burada ölürüz. Yani kanala katılırsanız sevinirim. O kadar yani. Yani diyeceğim şey bu kadar. Ben bu bölüm kupa kasmayı göstereceğim. Yalnız bir köy biraz dışarıda olan bir yer çıkmadı. Harbiden ha.
Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kupa kasıyorsunuz ve ben bakayım ne aldım bakayım. What the fuck? What the fuck? What the fuck is diyor? Dur şunu davet edeyim. <laughs> Böyle kişileri davet edeyim. Adam. Etsem mi? Zaten çok fazla İngilizceden falan küfür ederlerse klanda atarım onları. Bakan bu ne? Hadi bu da gelsin. Sonra arkadaşlar zaten ben bunları atacağım, çaktırmayın. Ben bunları klanda atacağım, çaktırmayın. O davet başarıyla gönderildi mi lan? Ha? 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 Dur bakayım lan. Oha! Oha! Neyse. Ben girsem bir poh yapamam. Neyse hadi gidelim. Kardeş ya. Başlayacağım senin şeyine. Abi hadi abi lan bir dışarıda. Ya bir belediye binası, köy binası. Dışarı çıksın lan. Ha senin sunucun var ya ben. Eşemi bu. Galiba bulduk eğer. O dışarıda niye geçtin diyenler varsa arkadaşlar. Çünkü o savunuyordu yani. Savunursa barbar kadın falan ölürdü. Bak bu da olur mesela. Veya goblinlerin direkt ölür tek yer.
Abi. Neyse hadi ne yapalım, dalalım. Tamam aldık, çıkalım. 7 tane kupa kazandık. Aferin. Hazine topla topla. Hi. Hi man. Nasıl yazı yazıyorsun lan sen? Nerelisin lan sen? Ben küfür yazacağım. Ben küfürü yanlış yazdım. Motherfucker. Fuck. Motherfucker. Evet ya. Tamam. Bunu size gösterdim. Yani kupanız çok azsa bu klana gelmeye çalışıyorsanız bu taktiği işleyebilirsiniz. Mesela şu an ben buraya dalasım geldi ya. Neyse boşver. Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dur ben şuraya şunu yollam. Ben buraya dalmazsam olmaz abicim. Ben buraya dalmazsam olmaz. İksirleri gözümde kaldı. Gidin lan. Şerefsizler. Koşun lan. Koşun koşun, alın iksirleri. Uş uş. Uş uş. Arkadaşlar sonunda eğlenceli bir şeyler yaptım. Alın lan, 100 kişisiniz. Onlar size bir bok yapamazlar.
Ha, burayı bok yerler. Ha, burada bok yediler. Burada bok yediler. Tamam, bok yedik. Bok yedik. Neyse bak, bütün iksirlerini çaldım şerefsizin. Ha. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi. Ya beğendiyseniz like atmayı. Ha, biliyorsunuz zaten fazla da abone. <sighs> Fazla da abonem yok. Biliyorsunuz. Ya bay bay ya, ne diyebilirim, bay bay.